Bugün dedim kendime Toros'u sanayiye götüreyim. Bu Toros benim değil tabi. Yaklaşık üç aydır bende. Adıyaman Esentepe Mahalle Muhtarı Abuzer Ok'un arabasıdır bu. Çoktan da çalışmıyor, inşallah çalışır. Ha gayret, inşallah olacak. E çoktan da çalışmayınca öyle olur. Havada soğuk tabi. Bu ne lav? Hele bak la, sanki hortumla bir içeri su doldurmuş. Nereden kaçırıyor acaba? Birkaç denemeden sonra nihayet araba çalıştı. Hadi bakalım yolculuk sanayiye. Abuzer abi demişti sana zahmet onu götür içine antifriz koysunlar. Ah hemen ben de beş dakika içinde tamirciye geldim bile. E zaten arabanın beş dakikalık işi vardır lo. Ma nedir, bir tane antifriz koyacak sadece. Hele şuraya bak ya, kavanoz koymuşlar arabaya. Küçük ustamız beş dakika içinde eski suyu boşalttı bile. Heh, şöyle dibini de boşalt, iyi oluyor. Ama sanki bu da antifrizmiş ya. Arabada ekmek var dedikleri bu olsa gerek. Ya kim buraya ekmek koymuş ya? Orhan Usta dedi hele gel içeride bir çay içelim lo. E dedi zaten beş dakika içinde çıkacaksın lo. Tev gule damdan gel. Abi küçük çırak bana kötü haberi verdi. Neyse bu arada muhtarımız Abuzer abi de yolda, az kalmış yetişmeye. Kendisi Adıyaman'dan Kahta'ya, Kahta'dan da şimdi minibüsle devam ediyor. Gelirken sağ olsun yol üstündeki ücretsiz çorba evine bir takım eşyalar getirmiş. Biraz mercimek, biraz da yağ getirmiş. E çünkü bu çorba evi hem yol üstündedir hem de yıllardır ücretsiz dağıtım yapıyor. Abuzer abi benim de katkım olsun demiş. Neyse şimdi tamirhaneye geri dönelim. Kötü haber budur. Radyatör delik. Hadi bakalım o zaman koyduğumuz antifrizi tekrar geri çıkaralım. Ustalar radyatörü tekrar söktü oradan. Şimdi bu radyatörü tamirciye, aşağıdaki sanayiye lehimciye götürecekler. Orhan Usta onu Broadway'in arkasına koyup tamirciye doğru yol aldı. Ele valla benim de canım acıktı. Normalde planda Abuzer abiyle beraber kahvaltı yapmak vardı ama araba çıkmadı, ne yapayım. Ah hemen sanayideki tostçu abiye geldim bile. E bu değil o, bu makasçı İsmail abi.
Ne bakıyorsun lan?
E pardon, o canımız acıkmış ha. Lo dedim usta hele sen bana duble çayı getir, anlaşılan biz bugün buradan çıkmayacağız. Tostumu çayımla beraber güzel güzel yedim ve çıktım oradan. Tekrar tamirci Orhan Usta'ya geldim. Arabayı yıkatmaya zamanım yoktu dedim bari kendim temizleyeyim. E öyle kirli kirli temiz etmeyeyim, ne de olsa üç aydır bende. Ve nihayet radyatörümüz geldi. Hadi şimdi bunun bağlaması kaldı. E bu takamaz, o bu küçüktür. Orhan Usta beş dakika içinde radyatörü taktı bile. Şimdi suyu koyuyor, tekrar deneyeceğiz. Her şey tamam, eline sağlık usta. Ustalık, işçilik, antifriz her şey dahil sekiz yüz T L ödedim ve çıktım oradan. Arabayı da bu şekilde teslim etmeyeyim diye hem gaz hem de benzin koydum. beş yüz T L'ye gaz, beş yüz T L'ye de L P G koydum. Çünkü arabayı Abuzer abiye öyle teslim edeyim dedim. Abuzer abi çarşıya gelmiş, kendine bir tane palto beğenmiş bile. Alışverişten de iyi anlıyor ha. Siverek şeytan kuçesine gelmiş. Ele valla adam da haklı. Kış kapıya dayandı. Kendine güzel bir palto aldı. Bir de sağ olsun sıcak bir espri de yaptı.
Herhalde. Bakın. <laughs> Sana benziyor abi.
Ha, bu benmişim.
İkizindir.
Ben de kendime bir tane şalvar diktirmiştim ama sordum dedi daha çıkmamış. Tekrar Gimci abimize geldik, bir çayını da içelim öyle çıkalım dedik. Neyse burası sanayi değil lo, rahat rahat içeriz. Ele valla Abuzer abiye de bir yemek yedirmeden hayatta bırakmam dedim.
Hemen şeytan küçesindeki bir restoranta geldik. Siverek usulü yemeğimizi yedik ve çıktık oradan. Şimdi Abuzer abi Toros'uyla buluşma anı. Ee, üç aydır görmemiş arabasını. Normaldir. Bırakalım da biraz hasret gidersinler. Haso manabeso. Abuzer abi de bu arada arabanı kontrol ediyor ha. La baba bir şey yapmamış arabana o. Yaklaşık üç aydır bende olan arabasını aldı ve gitti. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. La mahavla.